Fasulye ne kadar sulu diyeceksiniz ama geçen annemde de yaptım. Zor pişiyor. O yüzden suyunu fazla koydum. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Her biriniz evime, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Buraya köz patlıcanla biber çıkardım. Akşama salata yapacağım. Bu kendi kendine burada çözülsün. Daha sonra kahvaltımızı yaptık. Şimdi sadece çaydanlığımı bir cifleyeceğim. Yemeğimi erkenden koydum. Yanına makarna yapacağım. Ama çaydanlıktan sonra da ne yapacağız? Işığı açalım. Hava böyle kapalı ya, kapalı olunca karanlık çıkıyor ev. Makinemi getirdim. Evi şöyle bir süpüreceğim. Aslında robotumu kursam dedim ama sonra dedim 2 dakika süpür Yeşim. Saatlerimizde şöyle 1'e çeyrek var. Ablamdan haber bekliyorum. Ablam erkenden anneme gitmiş. Bugün onlara kahvaltı hazırlamak istemiş. Ama bir gitmiş, <laughs> kahvaltılarını yapmışlar. O da simit poğaça falan almış hatta. Neyse şimdi dedi annem nohut ıslatmış. Nohut pişireceğim dedi. Böyle annemin odası ile ilgili bir planımız var da yatak odası ile ilgili. Orada bir ufak değişiklik yapacağız. O yüzden annem ben de geleyim demiş. Ablam hem anneme de göstermiş oluruz. Yeşo dedi çarşıda buluşalım kızım dedi. Beni arayacaklar. 1.30-2 gibi çıkarız dediler. O yüzden onlar arayana kadar ben de jet hızıyla işlerimi halledeceğim. Kahvaltıyı yaptık. Barış'ın da işi vardı. O çıktı. Öyle arkadaşlarım, günümüze başladık. Umarım inşallah hepimiz için, herkes için güzel bir gün olsun. Öyle bakalım. O zaman şimdi ben hemen şunları güzel yıkayayım. Hatta sararmış mı bu? Yok, birazcık daha dursun. Böyle sarardığı zaman hemen bunu beyazlatıyorum. Ses geliyor sandım da fasulyeden geliyormuş. Evet, yetiştirebildiğim kadar yapayım. Yetiştiremezsem artık gelince devam ederim işlerime. Şimdi çaydanlık işini hallettim arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Hemen makinemizi şöyle koyuyoruz. Bir saniye. Şöyle açalım. Ben genelde böyle Eko'da çalıştırıyorum. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Şöyle. Nasıl bakıyor durak arkadaşlarım.
Otobüsten indik, yürüyoruz. Şurada ne varsa yol kilitlendi. Bizi bayağı bir önce indirdiler. İyi ki arabayla gelmemişim ki araba Barış'ta zaten de. Neyse bakalım, ablamı aradım da. Şu ilerideler, yanlarına gidiyorum şimdi. Ama yürüyeceğim biraz. Bak biz indik, araba yol açıldı, görüyor musunuz? Allah'ım şaka gibi ya. Neyse. Spor iyidir, yürümek iyidir. Bak bizim otobüs gidiyor. <laughs> Herkes inmiş. <laughs> Allah ne etmesin ya. Şimdi bakın burada kimler var.
Annemi bugün çarşıya indirdik.
Evet, annem bugün çarşıya inmek istemiş.
Anneme gittim sabah.
He, ben söyledim.
Kahvaltı yaptık. Yapacaktık ama ben kendim yaptım. Bunlar benden önce yapmış.
Erkenciler.
Yok ondan değil. İlaç.
İlaç saati.
Ama sen o kadar erken kalkmıyordun.
10'da çıktım evden.
11'e 20 kala ilacım var ya, onun için. Yoksa ben
Ben daha erken çıkacaktım da Yeşim. Evde de işlerimi falan yapayım dedim.
Yine iyi erken çıkmışsın abla.
Şendan'ın çayını mayını kahvaltısını hazırladım derken 10'da çıktım evden.
İyi yine.
8'de kalktım.
Oy maşallah.
yine iyi geldi.
Biraz işlerimi falan yaptım. Makine çamaşırını attım.
Onları alayım mı senden?
Yok yok.
Şimdi.
Anneme şey aldım. Pazardan bir tane.
Giysi pazarına mı gittiniz?
Ha, giysi pazarından annem bizi güzeller ya orada.
He, 100 lira şey aldım.
Ondan sonra bir kap gördüm Yeşim. Çok hoşuna gitti annemin. Saklama kapları.
He.
Dörtlü.
Bakarız.
Ondan aldık.
İyi yapmışsınız.
Bir de annem ince eşortman üstü istiyormuş.
İnce eşofman üstü.
Ha, kalın istemiyor.
Hani senin vardı ya parlak.
Kalın istemiyor.
Parlak kadife olan mı?
Yok yok. Düz tişört.
Buldum dükkandan 580 liraya aldık.
He. Güle güle kullansın.
Sağ ol.
Şimdi biz ev kura...
Şey var ya, vitrin.
He he.
Oradan aldım.
Şimdi biz ev kura yöne doğru gideceğiz. Pazar işini Şey var mı? Annemin pazarda işleri var mı?
Yok yok.
Yok yok. Ben anneme şeyden paşalardan aldım. O da kendi almış dün. Ben de aldım. Dolma biberle patlıcan aldım.
Hı hı.
Köylü biber aldım.
Öyle arkadaşlar. Şimdi bir yöne gideceğiz. Bir de ev kura gideceğiz. Oradan sonra bir yerde oturacağız. Öyle bakalım.
Akşamları Rıza arıyor.
He.
Ne yapıyorsun anne, seni görmüyorum. Nasılsın? İyiyim.
Rıza bayağı yoğun.
Hafta sonu çalışıyor ya, hafta içi.
Diyor. Çok yoğunum diyor. Burası diyor beni diyor çok yor.
Şimdi asansör bekliyoruz da. Bu hanımlar Bellona'ya, İstikbal'e, bazı yerlere gitmişler. Şimdi buraya bakacağız. Geçen ablamla biz buraya bakmıştık.
Ben buradakini beğendim. Yeşim bir şey ki Bellona'dakini çok beğenemedim ben ya.
Güzel. Aynen.
Yatağı buradakinin daha hoşuma
Güzel ya. Bir de ne olacak işte sanki?
kişilik.
Hı hı.
Maşallah.
Annemin çift kişilik yatağını teke çevirmek istiyoruz.
Aynen, onu söylemedim ben de.
Şöyle. Şimdi babamın da tek kişilik ya. Annem zamanında örtülerim örtülerim diye. Aslında iki bazamız tekli vardı bizim. Küçük odada.
Sabah diyor ki örtüleri nereye götüreceksin diyor İsa.
Ondan sonra
Zaten dedim ben onu.
diyemedim de. Annemin şimdi oda çok şey yaptı.
Daha rahatlar ama.
Daha rahatlar. Düşündüm bir baza alalım.
Daha güzel olur.
Onu verelim.
Ondan sonracıma iki bazayı yan yana koyalım. Daha güzel olur. Örtüleri de daha güzel durur hatta.
Bence de.
Öyle planladık bakalım.
Buradan binen var. Geçen biz ablamla buraya bakmıştık da şimdi tekrar bir bakacağız.
Evet. Yani ben birkaç
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
yere sağ olasın canım. Birkaç yere baktım. Bilmiyorum, buradaki bana daha yatağı daha şey geldi.
Hı hı.
Daha güzel.
Baksın annem de bakalım.
Annem bir beğenirse eğer karar verelim.
Hı hı.
Yoksa sonuçta yani her yerden alabiliriz.
Tabii canım.
Neye bakmıştı?
Abla fazla geldik.
Baza.
Bir aşağıda.
Bazalar dörtte ama bir aşağıda.
Hı. Neyse.
Ay gerçekten 5'e bastı.
<laughs> Size zahmet karar girmez, bunu beğendi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun yatağı bir tane petli bunun yatağı.
Bu da petli abla.
O da mı petli?
Evet.
Hı hı.
Hepsi petli. Anne şeyleri de güzel değil mi? Butonlar. Gridense bu daha güzel.
Şimdi o firmada ekstra bir indirim var.
Bak aslında
O da aynı fiyattaydı.
Onda mı?
Şu anda küçük bir
Anladım.
anne onu mu istiyorsun bunu mu istiyorsun?
rekabet olduğu için.
Baksın bakalım, karar versin. Biz geçen ablamla baktık da çekmedim size.
Sen beğendin alalım.
Bunu beğendim, o da güzel, bu da güzel. Bu da aynı fiyat mı?
Bu 2000 lira daha pahalı.
Pahalı olması önemli değil.
Ha, sen bak bakalım.
Beğendiysen eğer hangisini beğenirsen onu alacağız.
Yanda zaten şöyle elinize dokunduğunuzda anlarsınız. Sultanamdır. Onun sandığı medefidir.
MDF. O MDF daha iyi değil mi?
Daha iyi.
Bakayım bir bakalım. Hem bu biraz daha böyle, o daha derindir.
Değil mi? Ha, daha mı derin?
Tabii tabii.
Anne dur.
O zaman o daha
O daha derin.
Bence bu güzel.
mantıklı.
O değil mi?
<laughs> Gri tutuyor.
Bu. Gri nereye olacak anne?
Anne bak, bunun altı MDF ve daha genişmiş. Hanımefendi öyle diyor. Aa evet.
Aa, içi çok güzel.
Hı? Yandan anlarsınız zaten. Alt tabanı ve üst tabanı medefi.
He. Bu daha güzel.
Tamam.
Niye anne, bunun başlığı falan da güzel.
O ne oluyor?
Abla.
O poşet çöp.
Ne anne o poşet poşet. Poşet mi? Ha.
Onu sana hediye verecek.
Ama biz bunu aldığımızda ne kadar sonra gelecek?
Bir ay içerisinde.
Çok değil bir ay ya.
<laughs> Ama abla anca. Anca. Halı bakayım ben de. Nasıl var ya, yaş kaç olursa olsun nasıl heves ediyor. Bugün illa ben de bakayım demiş ablama.
Kampanya devam ediyor mu?
Annem diyor ki şimdi niye bir ay bekletiyorsunuz diyor.
Şöyle otur anne.
<laughs> Bu arada ev kurdayız söyledim değil mi? Abla ne güzel halılar gelmiş.
Ha, otur anne oraya.
Güzel.
Daha güzel.
Daha güzel. O ayağı daha rahat dolaşırsınız.
Evet.
Bu ayaklar biraz daha şey oluyor.
Tamam.
Buna karar verildi. Şimdi bu üst kata geldik de. Şu hoşuma gitti. Ne kadar yazıyor?
Görebilsem.
24 149 yazıyor.
Yok.
24. Ben yanlış mı görüyorum?
Ben de yanlış görüyorum şu an.
He, üstte 20 yazıyor. Taksitli 24 diyor. Peşin 20 699. Böyle haziranlı. Güzelmiş ama ya. Değil mi? Çok güzelmiş. Ben de beğendim valla. Şöyle benim koltukların gerçi yok çok benzemiyor da şeyi güzel, böyle küçük oluşu güzel.
Şimdi biz çıktık. Berra'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Berra'ya geldik de ablam anneme bakın ne almış. Üçlü mü dörtlü mü? Ana ne güzel. Şeye benziyor. Vipa Metin var ya.
He.
Güzel anne.
Çok güzel.
Annem de hiç sevmez ya böyle.
100 lira değil, bedava.
Bedava.
100 lira verirler mi şeyde, vermezler.
Aynen. Çok güzelmiş.
Böyle.
Ha, çok güzel. Bir de çok güzel üst almışlar. Şimdi burada çay söyledik. Ortaya patatesle annem bir şey yiyemiyor ya. Simit yiyebiliyor. Simit söyledik.
Anneme pizza yasak. Pizza çok severdi.
Aynen.
Pizza yasak.
Aslında şey yiyebilirim. Onda baharat oluyor.
Ne?
Patatesli gözleme. Ama onda baharat oluyor.
Bunda şimdi baharat var.
Olsun. Simitle patates yer. Öyle arkadaşlar. Geldik Berra'nın üst katındayız.
Ben yemeklerini yaptım. Etli nohut yaptım. Pilav yaptım. Köfte yoğurdum. Yemekleri de var çok şükür.
Ellerine sağlık. Biz ablamla beraber gidecektik.
İşlerini yaptım.
Dedim size değil mi? Sabah erkenden gitmiş.
Ay ya.
Canım benim, geçen yanlışlıkla ben buranın pelerini aldım gittim ya.
Şey, ne oldu biliyor musun?
Alt katın, alt katın. <laughs>
Annemi aşağıda oturuyorduk.
Özür diliyorum ya.
Onu hallettik.
Anneme bir işimiz vardı. Annem şimdi fazla geliyoruz çünkü yorulmuştu.
Çok üzüldüm ama.
Tekrardan böyle bir şeyler almıştı çantalı.
Bak hatırlamış, onu söylüyor bak.
Annem o şimdi burada kenarda ya, o torbalarla beraber onu da içine sokmuş bizim şalımız diye.
Onu unutmamış.
Ay eve gittik, bir şalı görünce kadın bir üzüldü bir üzüldü.
Bak çok üzülmüş, hala söylüyor.
Hemen damadımıza arattırdık burayı. Ersin'i babamla gönderdik. Ama çok üzülmüş görsen. Ay ben bunu nasıl aldım, yanlışlıkla aldım, ne olacak? Dedim anne ne var yani, torbalarla bizim sanmışındır.
Yani.
O yüzden şimdi sizi görünce.
Beni dedim hırsız zannedin. Bazen zaten müşteri başkasını sanıyor oturduğu zaman burada.
Evet.
Ama var ya bak o aklında kaldı. 15 gün oldu, şimdi sana söylüyor, unutmadı.
Unutmadı.
Babam hatta alırken demiş kusura bakmayın böyle böyle torbalarla kendini diye aldı diye. Biz de fark etmedik yani çantaya koyduğunu.
Ver abla. Unutmadı kızcağıza söylüyor. <laughs>
Ama ne yapayım ya?
Annem buranın şalını kendi şalı diye eve alıp gitmiş arkadaşlar.
İçime dert oldu.
Barış da burayı aradı. Onu hallettik.
Hemen babamla gönderdik.
He, ama içinde ukde olmuş, kızcağıza hemen söylüyor.
O günü bir sürü torbalarımız vardı ya.
Evet. Buluştuğumuz gündü değil mi sizle?
Evet.
Tabii.
Yine alışveriş yapmıştık.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Burada da böyle çok güzel üst var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bunu bunun içine mi koyayım?
He.
Yok yok, ayrı olsun. Öyle koy kızım oraya.
Patatesle çayı bekliyoruz. Değil mi?
Tamam, evet.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ben bunu aldığımda şeydi 45'ti ama şu an güzel bir kampanyası var. 30'a düşmüş. Benim mikrofonu falan da var böyle. Çok güzel. Kamera reklamı yaptım sanki bedava almışım gibi. Şimdi aynen.
Olsun çocuk heves etti. Sor.
Şimdi patates geldi. Simitlerimiz geldi. Hadi afiyet olsun. Ama burada bir şey var ama ne bu?
Onu ben yemem.
Ha, ben de yemem.
Anneciğim.
Aa, o neydi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nazar mıydı neydi?
Şey yok değil mi peçete?
Anne simidini kır.
Şimdi bayağı bir oturduk Berrak'ta. Annem artık beni yollayın kızlar dedi. Anneme bir şey vardı. Neydi tanıdığımız, onunla beraber otobüse bindirdik yani dolmuşa. Anacığım gitti. Bak abla bunun şeyi de çok güzelmiş, yumuşacık. Ablam onu deneyecek de ben de bir bakayım dedim şöyle. Aa, size göstermeyi unuttum. Annemin hırkasının aynısı bak. Annem bunun aynısını almış arkadaşlar. Hesabımızı da Barış ödedi. O da arkadaşıyla tesadüf oraya geldi. Dedi siz hesabı bırakın ben öderim dedi. Barış Bey de yani Berra geldi. Burası neresi biliyor musunuz? Defakto'nun o arasından iniliyor. Bazen soran arkadaşlar oluyor. Bakayım mı? Niye? Kötü durmadı. Bedeninden kaynaklı olabilir. He. Bazen evet göründüğü gibi olmayabiliyor. Ay nasıl tüy toplamış. Burada güzel şeyler var ama. Şöyle bir tane alsaydım. <laughs> Sen seversin. Şu bizim senle aldığımızın sanki kaban kürklüsü. Pelerin. Ha, pelerinler, kürksüzler de karşıda abla. Ablam şunu denedi de istediği gibi durmadı şu. Burada da şu bizim şeylerden var, pelerinlerden. Şu mesela boyu daha uzun arkadaşlar. Fiyatı da daha uygun, 895.
O ne kadar?
O bakayım, bu benimkine benziyor ama fiyatı ay 845 abla. Ben pahalı almışım. Annemin kabanı gibi. Gerçi annem onu şeyden almıştı. Yeliz Butik'ten. Şunun detayına bakın. Bak canım şuralarda da var ama bağlamalı. Abla bak o senin aldığının yeşili. Şu.
Bakalım.
Bir ona bakalım. Sen onu niye giymedin bugün? Ben onu görmedim daha.
Aa.
<coughs> Ekol abla aynısı. Ekol mü diyor?
Aynı fiyat.
Hı, aa, arkada kremi var, göster.
Aa.
Bakın ablamınkinin aynısı.
Aynısı. Ekol.
Niye bugün onu giymedin? <coughs> Abla bak şu da onun markası ama farklı. <coughs>
O da güzel. Siyahı da var. Yaşa bak.
Şunun aynısını
Yaşa bak siyahı da.
şunun aynısını ben şeyde bakmıştım arkadaşlar. Sosyetede aynı marka. Aynı 2750. Buraya böyle genelde şöyle kendime çevireyim. Ablamla gelmişken uğruyoruz. Nerede ablam? Orada. Annem diyor ki beyazların gelmiş kızım diyor. Evet dedim, boyam var da bir türlü şey yapamadım. Abla eniştemin ses sistemi gelmiş.
Evet geldi.
Nasıl?
Yeşil daha şey yapmadık, açmadık.
He. Biz ablamla şeye geldik de neydi başka butiğe. Şu krem var da şimdi müzik de var. Şunun şu kahverengisine bakacağım ben. Eğer alırsam gösteririm size. Ablam nerede? Ablam orada ileride bir yerde. Biz bugün hızımızı alamıyoruz. Şimdi de şeye geldik. Zondersan'a. Ablam bir iş yeri için ayakkabı deniyor da. Ben de aslında böyle günlük bot bakacağım da. Böyle rahat bir şey alacağım bu sefer.
Nereye çekiyorum? Botlar böyle aşağıda. Heh. Şu şöyle hoşumuza gitti ama şey değil. Hepsinin numarası yok. Bugün var ya nerede olduğumuz <laughs> belli değil. Şimdi de Aksu'ya geldik. Ama Elif'in aldığı çiçek daha güzel. Bu sanki farklı. Bana öyle geldi. Rıza'nın son aldığı da güzel. Halı diye geldik de yanlış kata geldik. Böyle ablam üstten başlayalım dedi. Abla bak bunlar yeni gelmiş.
Aman bunlar ben görmek istemiyorum.
Farklı. Niye? Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Başka butiğe girdik. Ablam bir şeyler denedi. Ben bir şey almaya girmedim.
Bana 42 beden olmadı.
<laughs> 42 beden pantolon ablam olmadı. Ben eşofman takımı aldım. Aslında ablam baktı ona, ben aldım. O almadı sonradan. Bak şunun çevireyim arkadaşlar. Şunun abla şeyini aldılar o gün. Gri ama gri nasıl? Şundan. Onun büyüğünü.
Tamam işte benimkinden o.
Sen ondan aldın. Bak size göstereyim.
Benimkinden o gri.
Ablam şöyle iki tane şunlardan araya aldın değil mi sen?
Yolluk al.
Bunun grisini aldı o gün bayanlar ama bak kalmamış.
Genellikle
He he. Şey koltuklar uysa sana uyar aslında.
bana uyar. Ama benim iki tane halım var.
He boş ver. Şimdi buraya şöyle bir bakalım dedik de. Yalnız var ya bugün çarşı kalabalık, Aksu'nun girişi kalabalık.
Her yer kalın.
Ha, bak peluşlar da güzel burada Allah.
Şunlar ne yeşim? Siyah.
Şey senin bana aldıklarına benziyor örtü.
Siyahlar.
Şunlar runner gibi işte.
Öyle tabanmış. Ben de onu şey sandım. Pop sandım. 600 aldım iki tane. Küçük yolluk.
80'e 1,5 mu?
1,5.
600.
Evet.
Siyahları da varmış ama senin aldığın daha güzel. Ben de Trendyol'da beğendim. Ablama gösterdim hatta.
Tabii Trendyol'da daha şey güzel, daha uygun.
Mutfağa. Aynen. Ablamla bir tane beğendik de onu bir bakacağım, sipariş vereceğim. Bak bu da var.
Hı hı, bu da güzel.
Bu da güzel. Bu da içi.
Balık sırtı.
Ha, dışı krem. Aman krem diyorum. Gri.
Hı hı.
Bu da güzel. Bunlar ne kadar acaba büyük olanlar?
Hangisi tatlım? Neyi sordunuz?
Şu canım. Şu.
Bu ne kadar?
Bu 6 metrekare. 2950'si var mı? 50'si de var.
Elisi de varmış.
Güzel.
Ama harika.
<laughs> Evet ablam bunun küçüklerini aldı da.
Çok güzelmiş.
Aynen.
Baksana sen ona.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Rica ederim.
O da güzel.
Evet.
Hepsi güzel. Örtü, koltuk örtüsü.
Erva'cığım hayır, paranı
Aynen öyle.
500 yazıyor.
harcama.
İkiye bölebiliyorsun Yeşim bunu.
Hayır Erva'cığım, paranızı harcama.
Büyük mü?
Bakayım.
Bir bak bakayım. İşte saçaklı ya.
Bak kızım. Gördün mü?
Gördüm.
Bu şekilde.
Bir ucunu.
Az tut şunu. Bak böyle yapacaksın.
Tuttum şunu.
Bunu da tut.
Dur dur bir dakika. Elimde kamera var ya.
Şöyle tut kızım bunu.
Tamam.
Yok yok sağ ol canım.
İki. He, dediğin gibi olur.
Çok güzel ama değil mi?
Aynen. Dediğin gibi.
Bunlar çok beğenildi.
Evet.
Çok talep görüyor. Bir de bu rengi çok güzel.
Evet.
Güzel. Bugün hızımıza yetişilmiyor değil mi abla?
Evet canım.
Aksu'nun da Instagram sayfası var arkadaşlarım. Bakmak isterseniz. Orada her gün yeni gelen ürünleri çekiyorlar. Ne diyor? Ablamı daha çok tanıyormuş. <laughs> Şey olarak hani buraya daha çok geliyor ablanız diyor. Dedim doğrudur. Ablam ciddi. Ama nasıl sen benden daha çok geliyorsun? Sen bir tek hafta sonları geliyorsun. <laughs> Çalığa bakacaksın mı?
Yok bakmayacağım.
Bakmayacağım mı?
Gideriz artık.
Markete bir yere falan uğrayacağım mı? Evet.
Gri yok mu böyle?
Sormak lazım olabilir. Ama güzeller. Ama abla normalde gri gözüküyor da bir bakalım. Güzeldir ama. Arkadaşa soralım bence.
Oo. Arkadaş.
Canım nerede ki? Şu senin gri lambayı göstereceğim. Gri aldın ya, herkeste gold var. Abla onu buraya koy da soralım üstüne. Canım bakabilir misiniz? Şu var ya, bunun böyle aynısını aldı ablam. Gri. Güzel durdu diyor.
Eşim şu vazoların güzelliğine bak. Ya şunun güzelliğine bak.
Ne güzel değil mi?
Çok güzel değil mi ya?
Masama öyle bir çiçekle ben de alacağım.
Evet.
Şeye bakalım abla. Ablam şunun grisi varsa bakayım dedi. Arkadaşı bekliyoruz. Bunlar yeni gelmiş ama yoklardı sanki. He, şunları da çekeyim abla bak, onlar da farklı.
Bak şimdi bunlar da var.
Şunlar da yeni gelmiş.
Hmm.
Şöyle bakın böyle.
Barşaklar var.
He, bunlara bir şey yap bakayım. Yanıyor mu? Ha, yanıyor. Bakayım yanıyor mu be?
Yanmıyor.
Fark etmiyorum ben. <laughs> Yanıyor mu? He, yanıyor bak.
Ha, nerede yanıyor?
Bak bak kırmızı falan oluyor bak. Ha, abla şurada şurada bak. Şuraya bak. Bu değil de bak.
Nasıl?
Bak sarı.
Hmm.
Kırmızı. Ha, boşa bitmesin.
Ay şu çok güzel.
Arkadaş gelmedi.
İkisi birden vida bakabilirsin. Yani bu böyle geldi bize.
Hmm.
Vidaları yoktu.
Şimdi arkadaş kontrol ediyor da şöyle bir grisi varmış. Ona bakacağız. Bakalım o da mı sarı? Anam hepsi sarı.
Ay.
Bu da güzelmiş abla, deve tabanı. Güzel güzel. Şık duruyor. Şuradan doğru iki taraftan şey yapacaksın değil mi çiçeği?
Hmm.
O içindekini denesene.
Hmm. Deneyim mi?
Şu var ya.
Şunları.
Senin ondan vardı sanki.
Bundan var işte benim Evidea'dan aldım ya daha çok.
He, bir tarafına koyacaksın abla. Aa.
Tabii bunu böyle onu dolduracağım.
Ha tabii ayarlayacaksın.
Bu aydınlatır da burada anlamazsın. Burada çok
Güzel ya, bunlar benim hoşuma gidiyor.
aydınlatır.
Ablamla ayrıldık arkadaşlar da şimdi ben yoğurt alacağım. BİM'e gireceğim o yüzden. Bir tane de ekmek alalım. Haydi bakalım. Eşortmanı da evde gösteririm size.
Ablam da o vazoyu aldı. He, hurma da alalım gelmişken, var mı ki? Var herhalde, bakayım. Hurma kalmamış. Aynı hurma, aynı ambalajlı şeyde var. Neydi? 101'de. Oraya da bakacağım. Buradan alayım da yoğurdu. Şöyle. Bakın aynısı. Fiyatı da aynı. Alayım şimdi. 101'e geldim. Şimdi arkadaşlarım saatleri 5.30 yaptık. Şöyle bir şeyler aldık. Taze fasulye pişirmiştim ya, yanına makarna yapacağım. Köz patlıcanla biberle salata yapacağım. Yoğurt da var. Mis. Hadi bakalım. Evimize gidelim. Yalnız var ya arkadaşlar, kar soğuğu var. Yine bir telefon bir kamera oldu <laughs> şu an. Kar soğuğu var. Gerçekten acayip kuru soğuk var. Annem üşümedi gerçi de iyi geldi anacığıma. Bu arada Dilek arkadaşımla karşılaştım. Dilek arkadaşım tatilde kalp ameliyatı olacak. Kendisine dua etmeyi unutmayın. Rabbim evlatlarına bağışlasın. Umarım inşallah ameliyatı böyle çok güzel geçsin. Allah Şafi ismiyle şifalar versin. Dilek kardeşime, hasta olan herkese inşallah. Aklımdayken bunu da söyleyeyim dedim. Bugün ablasıyla ve Dilek'le karşılaştık. Öyle arkadaşlarım, Allah dert verip derman aratmasın hiç kimseye, içinde bizlere de. Güzel bir gündü. Umarım inşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Anacığımın yatak odası güzel olacak tekli bazalarla. Hadi bakalım. Bir ay sonra gelecek ama. Babam diyormuş ya, Sümer yatak örtülerin ne olacak diyormuş. <laughs> Güldürdü de beni ya. Annem şimdi ona çeşit çeşit nevresimler, örtüler alır. <laughs> Seviyor zaten. Eve giremiyorum çünkü Barış yeni geliyor. O yüzden aşağıya indim, onu bekleyeyim dedim. Beraber gireriz. Şimdi gelir buradan. Onun işi çoktan bitip de gelecekti. <laughs> Benden sonra geliyor. Bakayım şuradan geçer mi ama. Allah'tan ki otoparkta yer var. Aynen şuraya koyayım da orada bekleyeyim Barış'ı ben. Kamelyalarımız. Heh. Düşme he. Heh. Ay ay ay. Düşecek ya. Evet, Barış Çakar. O değilmiş bir de. He, o geldi. Çok şükür. Hadi bakalım. Evimize geldik. Hemen şöyle zaten giderken çıkartmıştım. Bol sarımsaklı, nar ekşili, zeytinyağlı. Bu şekilde salatamı yaptım. Sofrayı kurduk. Şimdi şeyi bekliyorum arkadaşlar. Makarna kabarmış. Bunu da Barış sade yap dedi, tereyağlı. O zaman ne diyoruz? Fasulyemiz de var. Bize afiyet olsun. Allah herkese çok versin. Makarnayı yağlayayım. Biz sofraya geçelim bakalım arkadaşlarım. Buralara da demin domestos falan döktüm de ödüm kopuyor valla. Böyle üstüme başıma da gelir.
Şimdi karnımızı doyurduk. Çarşıda sadece böyle az bir patates, çok az da simitin ucundan yemiştim annemle ablamla oturduğumuzda. O yüzden acıkmışım. Güzel karnımızı doyurduk. Allah herkese çok versin. Çay suyu koyacaktım. Böyle bir ağırlık çöktü. Dedim biraz daha geç koyayım. O esnada bu aldığım takımları denemediğimi fark ettim. Çünkü bugün başka butik çok kalabalıktı ve deneyememiştim. Large beden aldım. Her şekilde olur. Biliyorum zaten. Hatırlarsınız Ankara'ya ablamla beraber gitmeden bir gün önce siyah bir takım almıştım. Ben genelde başka butikten alıyorum bu eşortman takımlarımı. Reklam değil elbette. Yani hani kalitesine, kumaşına güveniyorum. Baktım çok güzel kumaşı. Bir de ikili takım olarak 800 mü 900 müydü yalan olmasın. Gayet iyi geldi. Şöyle de bir şey oldu. Bu takımın kremini normalde ilk girdik ablam beğendi. Alacaktı. Son anda başka böyle kot gömlekle pantolon denedi. Bundan da vazgeçti. O da istediği gibi olmadı. Pantolon da iliklenmeyince almadı. Sonra ben bunu aldım arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti. Bu renk hani takımım yoktu ki ben eşortman çok seviyorum biliyorsunuz. Severek kullanıyorum. Bunu şeyle hayal ettim. Böyle dışına krem rengi bir şiş yelekle spor ayakkabı, sırt çantası da takacaksın. Böyle rahat rahat gidecek. Mikrofonu elime alayım. Normal modeli böyle mikrofon taktığım için aşağıya doğru sarkıttı. Bu şekilde large beden aldım. Kumaşı da bilmiyorum ekranda ne kadar belli ama gayet güzel böyle yumuşak bir dokusu var. Dediğim gibi ikili olarak da uygun aldım. Sadece şeyi şöyle göstereceğim. Şu tarafa doğru gidelim. Boyu uzun arkadaşlarım. Onu da bir iki tane eşortmanım var zaten kesilmesi gereken. Uzun olduğu için giyemiyorum. Onlarla beraber kestirtirim diye düşündüm. Öyle yani bugün bu eşortman takımını aldım. Uzun lafın kısası. Keyifliydi bizim için. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Gelirken de söylediğim gibi annemin odasını değiştireceğiz. Daha rahatlatacağız böyle. Ama ablam da şimdi diyor ki o ikili yatağı diyor şey yapmayalım. Gardırobun arkasına doğru böyle diyor güzel saralım, sarmalayalım. En azından biz veya kızlar gittiğinde yer yatağı gibi kullanırız diyor. Bilmiyorum, bakacağız artık. Bir ay sonra gelecek nasipse. İnşallah Rabbim güle güle kullanmayı nasip etsin. Annem böyle bir şey aldığında çocuk gibi mutlu oluyor. Çok güzel de bugün böyle şey almış o da ablamla beraber siyah bir sivit ama bunun gibiydi kumaşı, güzeldi, gayet güzeldi. Allah sağlık versin. Kurban olduğum Allah anne babalarımızı başımızdan eksik etmesin. Bugünümüz böyle geçti yani. Uzun lafın kısası bugün günlerden cumartesi. Ben yarın inşallah dinleneceğim ve pazartesi günü bomba gibi inşallah yanınıza karşınıza gelmek nasip olacak arkadaşlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.